Abla Uras abinin yeni videosu çok anlamlı olmuş. İzler miyiz? Anlamlı. Hmm. Bu video sizi hiç eğlendirmeyecek demişsin. Ay koyalım bakalım. Bu video bizi hiç eğlendirmeyecekse izlemeliyiz. Allah dur. Bekleyin arkadaşlar. Hiç eğlenmeyeceğimiz bir video izleyeceğiz.
Ali beni.
Ama dur sonra değil. Önce bir gülmeli. Abla salatayla nasıl kilo alıyorsun? Ya salata yemediğim için kilo aldım. Bir sürü şey yedim, kilo aldım. Baksana burada bile bir sürü kuru yemiş var. Evet. Evet, anlamam lazım. Ne oluyor orada? <laughs> Ben anlamadım. Saçını kesmek istemiyor. Anlamadım ki. Anlamadım ki. Dur, kameraya biraz büyük olmuş. Ucu düşüyor. Ha, ucu düştüğü için de saçını kesiyor. Eski anlayı özlemişiz dedin saf. <clears throat>
Aldım. Burada abiler takılıyor. It's Turkish.
Oh, I have so many friends from Turkey.
Oh, really?
Amına koyayım.
<laughs> Thank you.
Ablacığım. Ablacığım öyle demezsin. Bizim orada bu yanlış bir anlama geliyor. Şimdi kafan karıştı senin herhalde.
That's the only word I know. <laughs> And I eat lots of pishi.
Ya chat, bu kadına ne öğrettiniz? Allah belanızı vermesin. Var ya kesin sizin gibi biri öğretmiştir bunu ya. Var ya o kadar net ki yani. Kadına öğrete öğrete bunu mu öğrettiniz ya? Kadına öğrete öğrete bunu mu öğrettiniz ya?
Pişi? <laughs> Okay, cool.
That's how you get an
Ayaküstü amımıza da koydu yani, hani onu da belirteyim. Değişik oldu yani.
Giden geldim, bu da hala burada uyur. Kalk be gerizekalı.
Oo, hoş geldin Taner'cim. Ben de beş gündür seni arıyorum.
Kalk amına koyayım. Kalk lan yataktan. Kalk amına koydum. Yataktan kalk hayvan. Karılar bekler, kızlar bekler.
Ni Ay tövbe Taner'cim tövbe.
Hayır.
Hey, Domina. You're adopted.
Küstü küstü. Sen evlatlıksın mı? Aa öyle deme. Köpek üzülecek şimdi. Ya chat özlemişim be. Neyse devam. Bu ne olay ki? Çok güzel jest. Süper. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ben geldim. Evet. Bu ne olay ki? Çok güzel jest. Süper. Ya ya. <laughs> Ya niye yavşasın ya illa Allah yaşıyor diyor ya. <laughs> Ya. <laughs> Ve
Çok güzel jest.
ha, bu kadar mıydı? Ben de başka bir şey sandım. Geçenlerde şöyle bir olay yaşandı, biliyorsunuzdur zaten. Bu ne olay ki diyorum. Çok teşekkürler, çok tatlısın, kalpçik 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 falan diyorum işte, böyle klasik benim hani şey böyle tatlı falan şeyler. Neyse ondan sonra beni bir video editlemiş. Ben böyle şarkı söylüyorum. Hani Hıdır'ın ölüme inat, bölüme inat falan filan söylüyorum ya. Orada işte arkasına Taner'in şarkısını etiketlemiş. O kız kimdi? <laughs> O benim işte. Yani aynen o küçük kız benim. Hazreti Yası. Abla kaç saniye delay var? Delay falan yok. Bu ne ya? Bu ne? Son zamanlarda ırkçılık gerçekten yok, anladım da bir olay oldu. Bir dakika, onu da kaydetmiştim, size göstereceğim. Yani beni o kadar üzmüştü ki ben böyle bak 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 Amerika'da neler oluyor. Var ya, Amerika delirdi delirdi. Bunu buraya taşıyamıyor muyum ya? Neyse bir dakika, birazdan size göstereceğim. Amerika'da o geçenlerde yaşanan olaylara karşı herkes şey oldu.
Yaklaşmak istemiyorum çok ama gerçekten
Ben böyle o videoyu izledikten sonra demiştim ki ya cidden dünya böyle bir hale mi geldi falan filan demiştim. Ve cidden çok üzülmüştüm. Ondan sonra e, bu olaylar başlayınca gerçekten insanlıktan tekrar umudum da oldu.
e, şu an ters kelepçe yaptılar, götürüyorlar.
Baksanıza Amerika'da oluyor bunların hepsi.
Yani aynen e, yağmacılar da bu şekilde.
Her yeri yağmalıyorlar abi. Ama bence haklılar, biliyor musunuz? Dünya hep böyleydi.
Arkadaşlar e, hava kararmadan siyahi bir kadın çıktı, bakın kavga ediyorlar şu an.
Şaka gibi yani. Bir de hani şöyle düşünün.
Polis silah çekti yatırdı. E, ben de kendi YouTube kanalıma kendi YouTube kanalıma video çektim.
Korona var. Koronaya rağmen adamlar hani
Bir, bir araç çıktı. Eyvah. Şu anda bir polis çıktı galiba.
baksana koronaya rağmen dışarı çıktılar. Gerçekten başka çare olmadığını takdir edilecek en büyük hareketlerden birini yaptılar.
Polis yakaladı arkadaşlar içeriye giren e, içeriye giren yağmacıları.
Helal olsun.
Oo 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 oo.
Ya tabii ki bir yerleri yağmalamak ne kadar doğru onu bilmiyorum.
Bakın millet kaçıyor.
Ben hani protestoların mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hani yağmalamak ama ya şöyle düşün, şimdi burada da yapacak bir şey yok artık yani.
Polis geldi galiba. Polis geldi arkadaşlar.
Niye ban yiyeyim ya? Ban yemem.
Arabaları indiriyor, evet.
Ya ayrıca da yani insan ayaklanıyor diye yayında bir şey açtığım için ban yiyeceksem de yiyeyim yani, ne yapayım.
Arkadaşlar şu an yürüyüşe katıldık biz de. Hem destek olmak istedim hem de neler olduğunu görmek maksatlı.
Hep kikiri kikiri şeyler mi paylaşacağız?
Şimdi arkadaşlar burada gerçekten çok farklı fikirlerden, düşüncelerden insanlar bir araya geldi.
Helal olsun yani gerçekten. İç savaş geliyor ve durum kötü. İç savaş olacağını zannetmiyorum arkadaşlar.
Çünkü bu durumu biliyorlar, haksızlık olduğunu ve bir haksızlığın olduğunu biliyorlar ve herkes tek bir yürek oldu.
Niye iç savaş olsun? <clears throat> Adama kızı bile karşı geldi Amerika.
Bu şekilde şu an tepkilerini dile getiriyorlar.
Aferin sana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, beyaz bir hanımefendi de tekerlekli sandalyesiyle katılmış.
Teşekkür ediyorum Ahmet. Sesi duymuyor musunuz?
E, gerçekten e, çok büyük destek var herkesten. E, özellikle New York'ta.
Bir yerde de galiba Miami'de miydi hatırlamıyorum tam olarak.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bisikletini alıp e, topuklu ayakkabısıyla gelen de var.
Şu an sallamak istemiyorum ama polisler ee, eğilmişler halkın karşısında, birbirine karşı saygı duruşu yapmışlar ve özür dilemişler, biliyor musunuz?
Böyle e, sırtında köpeğiyle gelen de var.
Yani cidden ben gurur duyuyorum, helal olsun. Daha geçen arkadaşımla konuşurken dedim çünkü yani cidden buna karşı sus, susacaksak artık.
Arkadaşlar hava kararmadan başladı. Yağma yapmaya başladılar. Camı falan indirdiler bayağı. Camları kırdılar, bakın yağma yaptılar.
Anla sallama.
Ee, şu an polis geldi.
<laughs> Sallamıyorum arkadaşlar, hiçbir şey sallamıyorum.
Ya girsem mi girmesem mi bilmiyorum. Bayağı karıştı çünkü burası. Ee, Michael Kors'un camlarını indirdiler. Gördüğünüz gibi polis hemen müdahaleye geldi şu an. Zaten
Şey mantığını biliyor musunuz arkadaşlar peki? Ya bu kadar olumsuz haber yeter. Şimdi tekrar gülmeye başlayacağız. Biraz tuhaf bir geçiş olacak ama e, mesela hani protesto okey de neden yağmalamaya başlamışlar? Bununla alakalı herhangi bir şey okudunuz mu? Gerçek hayatta G T A. Buzz time. Hırsızlık mı? Açlık para için. Para yok. Paraları yok. Abi para ne alaka? Protestoyu bahane edip yağmalayan bir çete var. Ha öyleleri her zaman vardır. Ya onlara çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hani mesela böyle... Bir dakika bakayım Ahmet'in ne dediğine. Ahmet sen... Ahmet tekrardan yazar mısın ya? Kapitalizme karşı. Hmm, doğrudur. Kapitalizme karşıysam. Doğrudur. Dikkat çekmeye amaçlı. Yok yok, büyük ihtimalle kapitalizme karşıdır ya. Ya eşitsizliğe karşı falan olabilir. Doğrudur. Ama yani bu kapitalizmle tabii ki uzaktan bir bağlantı kurulabilir de. Bilemedim yani. Bilemedim yani. Neyse. Abla kediler nerede ya? Yok şu an burada kedicik. Şimdi tekrardan bu videoya geçmek bana biraz şey geldi. <clears throat>
Oh, really?
Biraz tuhaf geldi. Ya o yüzden mesela şunun şakasını bile yapılması beni asla gülmem yani. Şöyle şeyler... Dur bir dakika. Şöyle şeylerin şakasının yapılması asla gülmem. Kendimle alakalı. <laughs> Hiç komik bir kız değil bence. Hani böyle şeyler şakası yapılması hiç hoşuma gitmiyor. Neyse devam ki.
Yo, that's bro.
O ne be? O ne be? Oha çok korkunç. Sanki içinde bir şey yaşıyormuş gibi. Neydi?
No.
Tuhaf bir hayvan.
<laughs> Oh my god, she... Did she just eat my nose ring?
Teşekkürler Uğurkan. yüz bit göndermiş.
Oh no.
Hoş geldin.
Did she?
Oh dayım be. Welcome to Turkey arkadaşlar.
Acun Ilıcalı ne rekoru kırdı? Canlı yayın.
Peki kaç izlendi? üç milyon. Acun kimle kavgalı? Taner Tolga Tarlacı.
Klik klik bum ne yapan be yarrak.
Dur bir dakika.
Lakabı ne? üç T.
Dur bir dakika.
İkisini birleştirirsek üç T M oluyor.
Allah'ım.
T M neyin kısaltımı? Tamamı. Yunancası ne? Anaro. Ters çevir.
Evet, hadi bakalım.
Korona. Aman Allah'ım, bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. Taner insanları nereye çağırıyor?
Ay.
Kafes dövüşüne. Survivor'da kafes yapan kişi kim?
What?
Yasin. Peki Survivor Yasin kaç yaşında? otuz iki. otuz ikinci bölümde Taner Acun'a gözünü seveyim diyor.
Allah'ım, yemin ediyorum bu tam şey değil mi?
Göz.
Kendini sevgilisine çağır, sevgilisini çağıran, e, bir dakika ben niye konuşamadım ya? Sevgilisini böyle düşünceleriyle çağırabileceğine inanan ve işte ne bileyim kendini böyle ile, hani tuhaf tuhaf benzerlikleri birleştirerek şey yapmaya çalışıp boş yapma. <laughs> Tuhaf tuhaf hayatta karşılaştığı şeyler, işte ne bileyim dışarı çıktığında biri ona çok güzel dediyse aa inanamıyorum bu sevgilimle alakalı kesinlikle bir bağlantı olmalı falan filan işte, ya da ne bileyim başına bir şey geldiğinde direkt öteki şeyle bağlantı kuran insan. Anla G G ne anlatıyorsun? <laughs> Ya bir de değil mi, anlayın ya, her dediğimde de alakası yok mu? Alakası yok. <laughs> Ya nasıl alakası yok? Direkt bağışıklık, ay bağışıklık kuramadınız mı siz de diyecektim. Allah'ım ya Rabbim ben neler diyorum bugün ya. Direkt bağlantı kuramadınız mı siz de? He he hadi. <laughs> Aynen aynen. Beynin çok fazla.
Acun'un gözlerinin içine zoomlarsak Taner'i görebiliyoruz.
<laughs> Yok artık. Acun Ilıcalı'nın gözünün içini zoomlarsak Taner'i görebiliyoruz.
Yoksa Taner Acun'un çocuğu ve bunların hepsi viral olabilir mi?
Ebelik amı.
Adresi göster gelmezsen. Silk beni, silk beni kendine getir. Buna ihtiyacım var, darma duman oldum. Şöyle bir silksen kendine gelsen.
Abi sen böyle bir şarkı yaparken bu şarkının böyle duyulabileceğini düşünmez misin ya? Hayır, insan bir anlar yani değil mi? Hani böyle bir an... Gerçi yani ne açıyorsun bize Deniz? Hayır, insan anlar. Ben mesela gerçi düşünüyorum şu an, ben de yanlışlıkla yayında mesela size şey demişim. Eee oy hanimiş canım chatim sizin yanaklarınızı sıkayım derken böyle ay oradaki ı kaymış bir iğrenç bir şey çıkmış ortaya mesela. Yanlışlıkla oluyor bazen böyle. Bilerek yapmış mıdır? Niye bilerek yapsın böyle bir şey? Saçmalamayın ya. Hayır, bilerek demiyorsun. O an yanlışlıkla diyorsun, öyle çıkıyor yani. Üf.
You have an old hoodie lying around. Why not style it like new again? Take out the drawstring, cut
Siz de her şeyi kötü anlıyorsunuz arkadaşlar. Biz düzgünce söyledik. Gerçi o anlamda demiştim. Ben iyiyim. <laughs> Ben iyiyim, herkes kötü.
along the middle of the sweatshirt, go ahead and puncture two little holes, string the drawstring through it.
Allah.
Now flip it upside down, and you're done. Introducing Red Hoodie two point oh.
Evet. Çok güzel olmuş. Harika beyefendi. Aa, ben hayvan görmekten rahatsız oluyorum.
Hamza, ne? Senin haberin var mı? Ne? Bütün şekerleri Eylül yemiş. Ben? Sana hiç bırakmamış.
O göbeğe bak ya, yemin ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Göbeğe bak. Koş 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 koş. Ya seni yerim tosuncuk. Sen bir de şeker kavgasına mı gidiyorsun?
Ben Kuşbeyli Yasin. Çok büyük aptallık yaptım buraya gelmemekten. Çünkü bak, I am with a beautiful lady from Poland.
Aman ya Rabbim.
And here, here are very beautiful ladies. You see? Say hello.
Say hello.
Aldın.
Bu yalandır herhalde değil mi? Böyle bir şey. Namaz sırasında yağmur yağıyor. Ya niye kaçıyorsunuz? Bir durun. Bir durun. Bir durun dayı, yağmur yağmur bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz. Allah bak gittiler. Ya yağmurdan ne olacak Allah aşkına? Namaz G G harbiden. Bu da aa! İnsanlık ölmüş ölmüş.
Allah seni alsın lafıyla ünlü olmuş olan karakter. C ile başlıyor.
Cenab-ı Allah.
<laughs> Ya o kadar çok tatlı. Ben çok seviyorum. Eskiden bayağı izlerdim. Abi hayattaki şansımı tam yakaladım derken. Evet. Tamam. Mana ve maksadını anlayabilir miyim?
Se turecky a co umíš? Jo. Okay. Seni seviyorum. Uh, Lisa nasılsın?
<laughs>
Ben güçlü görünmekten çok sıkıldım.
Ya ama yeter artık ya. Niye her şeye böyle bir şey koyuyorsunuz ya? Üf.
Artık buramı... Şunu bir açar mısın ya? Al. Al. Al.
<laughs> Bu kadın çok... İrem Sak var ya, harika.
Güzellik büyü gibi bir şey. Ancak sahip olanlar önemsiz olduğu yalanını söylerler.
Oo, alfa. Ney? Ah, çok rahatsız edici değil mi? Aa, çok rahatsız edici değil mi? Çok korkunç değil mi? Bence çok rahat mı? Nesi rahat ya?
Annem şaka yaptım ve oldu.
Seni seviyorum Anna. Kalp.
Şimdi bunu aşağı dökeceğim.
Evet.
Biliyorum, terbiyesizim ben.
<laughs>
Terbiyesizim.
Ya çok şekersin sen. Sen terbiye... <laughs> Biliyorum terbiyesizim ben.
Okay, you see? I'm okay. I'm okay. I'm okay.
Neredesin?
No, no! Oh!
Oo, seni yerim ya.
Touchy. Oh my God.
Abi ben niye böyle yavrulara karşı böyle bir şey hissediyorum ya? Böyle minik minik şeylere karşı.
Why? I'm okay. I'm okay.
Yani evlenmeyi gerçekten istiyor muyum bilmiyorum.
Ya çok şeker.
Çünkü beni asla dinlemiyorsun.
Aha. <laughs> O alfa. Evet mi? Mürsel. Mürsel. Türk olduğunu bu kadar belli etme Mürsel. Mürsel'le alakalı iki tane video buldum arkadaşlar. Onları da izleyeceğiz. Vallahi Mürsel de var ya. Amerika'ya Türkiye'yi götürmüş. Bırak Amerika'yı kabul etmeyi. Pat pat. Evet, gerçekten inanılmaz bir... Ee... Evet, kolunla niye yapmazsın mesela, değil mi? Yani kolun var. <clears throat> Evet, çok güzel bir yetenek. Gerçekten hangi boş zamanında, hangi boş gerekli...
<laughs> Bu uygulama yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Google Play Store'dur. Bu uygulama yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Google Play Store'dur. Hakkımda hukuki işlem uygulanırsa sorumlusu Google Play'dir.
Ya nasıl bir...
Hakkımda hukuki işlem uygulanırsa sorumlusu Google... Ulan hem ba hem başlığa yazmış hem de açıklamaya yazmış.
Abi gülüşü ne kadar tuhaf.
Amına koyayım, <laughs> biri doğrusunu yazamıyor. Biri hem başlığa hem açıklamaya aynısını yazıyor. Biri çok mühim bir bilgiymiş gibi uyarı yazıyor. <laughs> Birisi dilekçe gibi bilginizi yazıyor. <laughs> Aman. YouTube'da da varlar, Play Store'da da varlar, her yerde var bunlar. Amına koydum.
Çok komikti, Allah aşkına bir daha olmasın. Bu neydi ya? <laughs> Arkadaşlar yayından dolayı size verdiğim rahatsızlıktan ötürü çok özür dilerim. Evet chat görüyorum. Evet evet chat görüyorum. Ee, bu yayın aynen kulaklarınızı sıkıntı çektirebilir gerçekten. Sadece kulaklarınıza değil, beyninize de birkaç sıkıntı çektirebilir. Gerçekten çok komikti yani. Boğazıma bir şey <laughs> sür- Evet. Şöyle garip bir şey olmuyor mu böyle şeyler izlediğinizde? Böyle sanki buranızda böyle garip bir şey varmış gibi. Adam konuşurken bana sürekli öyle bir his geldi. Çünkü sanki buramda böyle bir balgam kalmış gibi yani. Kulak borçlusun. <laughs> Sorun. Ay bu yayında size bir şey olursa sorumlusu Twitch'tir.
Ay hemen de hiç kaçırmam espriyi. Hemen de yakalarım, hemen de söylerim vallahi. Hemen de atlarım ortasına. A B C reklamında gördün, aklıma geldim. Çok romantik gerçekten. Çok etkilendim şu an beni A B C reklamında görüp buraya geldiğin için. Arkadaşlar burada size şeyi anlattım mı? Eve geldim ya. Ev böyle tertemiz, tamam mı? Evde hiçbir sıkıntı yok. Ev böyle çok güzel bıraktığım gibi falan böyle. Evi kelebekler basmış. Vallahi evi kelebekler basmış. Şu an bile mesela bir tane gördüm. Birkaç yani iki gündür falan o kelebekleri kovalayıp şey yapmakla uğraşıyorum sürekli. Ziya kelebek çok şişko olduğun için mi? Ne alaka ya, şişko olduğum için niye kelebek gelsin? on gigabayt. <laughs> Balgamlı anda. <laughs> Beynim üşüyor. Abla kulak borçlusundan bir Twitch'in C E O'su arıyor. Aynen. Aa, arkadaşlar Twitch'in C E O'su arıyor da bir dakika bir bekleyin, bir şey yapayım ben, bir konuşayım. <laughs> Sorduk mu? Ya sormadınız da ben bir anlatayım dedim. Donate'lere hemen bakacağım birazdan. Kaç dakika kalmış? Bir dakika kalmış. Niye cümle hatası yaptıysam? İki güne ölecek zaten. Bir ürüyorlar bunlar, ölmüyorlar. Benimle beraber yaşıyorlar. Geçen yayınların bir tanesinde de var. Ta buradaki evimin yayınların bir tanesinde de kafamın üstünde kelebek uçuyordu yani. Ve pilav yapayım dedim kendime. Tamam, pilavın poşetini açtım. İçinde böyle üç deyince gülüyoruz. Komik olsun diye anlatmadım arkadaşlar. Evimi kelebek bastı anlattım. Ben burada size komik şeyler anlatmıyorum. Ben burada size espri yapmıyorum. Çok değiştim artık, sinirliyim arkadaşlar. Artık size komik şeyler söylemeyeceğim diyormuşum. Şaka şaka. <laughs> Hayır şaka. Ama cidden komik bir şey anlatmıyorum yani. Kelebeklere basmış evimi size bir olayımı paylaşıyorum. Yani sonuçta biz bir aile değil miyiz? Klasik o şey lafları.
Dragon! Dragon! Dragon!
<laughs> Evet. S A D Orges'cim hoş geldin. Dayım Allah Allah. Da, ne? Çüşünk. Ay bu çok güzel. <laughs> Bu çok güzel. La li la la la. Hoşça kalın. Acaba sonrasında ne oldu? Abi acaba sonrasında ne olmuştur ya? Dayı nereye gitmiştir var ya, o kadar merak ediyorum ki.
Bozuldu gönlümün üzüm bağları, bağları.
Aga be. Aga be.
Look out.
Ben bir chatten şeyi birazcık kaldıracağım. Ee, zamanlama için sizin sesleriniz çok geç geliyor. Ay işte sesleriniz.